Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle Türkiye'nin gururu, teknoloji harikası Togg T on F'yi detaylıca inceleyeceğiz. Karşınızda C segmentinin yeni yıldızı, beş kapılı fastback tasarımıyla göz dolduran T on F, iki bin sekiz yüz doksan milimetrelik dingil mesafesiyle ferah bir iç mekan sunuyor. Aerodinamik gövdesi, gömme kapı kolları ve entegre spoileriyle adeta geleceğin otomobili. İç mekana geçtiğimizde toplam kırk bir nokta üç inçlik devasa ekran sistemi karşılıyor bizi. on iki nokta üç inçlik dijital gösterge paneli, yirmi dokuz inçlik bilgi eğlence ekranı ve sekiz inçlik dokunmatik kontrol paneli ile teknoloji dolu bir kokpit deneyimi yaşatıyor. Gelelim güç ünitelerine. İki farklı motor seçeneği var. Arkadan itişli tek motorlu versiyonda iki yüz on sekiz beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretiliyor. Sıfırdan yüze yedi nokta iki saniyede ulaşıyor. dört çeker çift motorlu versiyonda ise tam dört yüz otuz beş beygir güç ve yedi yüz newton metre tork var. Bu versiyonla sıfır yüz hızlanması sadece dört nokta dört saniye. Menzil konusunda da iddialı. İki farklı batarya seçeneği mevcut. elli iki virgül dört kilowatt ile iki yüz elli kilometre, seksen sekiz virgül üç kilowatt ile altı yüz kilometre menzil sunuyor. yüz seksen sekiz kilowatt D C hızlı şarj desteğiyle yüzde yirmiden seksene sadece yirmi sekiz dakikada şarj olabiliyor. Güvenlik konusunda da tam donanımlı. yedi hava yastığı standart olarak geliyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip sistemi, trafik işareti tanıma, üç yüz altmış derece kamera gibi ileri sürüş destek sistemleriyle donatılmış. Hatta yoğun trafikte on beş kilometre hıza kadar eller serbest sürüş imkanı sunan Rush Hour Pilot özelliği bile var. T on F sadece bir otomobil değil, aynı zamanda bir teknoloji platformu. Trumore uygulamasıyla akıllı telefon entegrasyonu, Wi-Fi hotspot özelliği ve V K L teknolojisiyle harici cihazları şarj edebilme imkanı sunuyor. Yerli otomotiv teknolojimizin geldiği noktayı gösteren T on F, global pazarda da iddialı bir oyuncu olmaya hazır. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.